Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bugün evin annemde kaldıydı gece. Ee, işe gideceğim, üstümü giyindim gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere yüzüm gözüm şiş. Çok yorgunmuşum dün. Ee, şimdi bir kahvemi içtim. Ve benim Trendyol paketimin yarısı yoktu. Anneme gelmişti. Gelmemiş. Yani kağıt dağıtmamışlar. Ondan uğraştım. Ee, şimdi e, bir sarı kağıt kodu buldum. Onu da araştır araştır. Oraya bak, şuraya bak, şuraya gir yaptım. Onu buldum. Birazdan erken çıkacağım biraz ve e, Trendyol paketimi almaya gideceğim postaneden. Oradan tipe geçeceğim. Tipte Neon Nails'in tırnak e, ojeleri varmış. D M'de orayı aradım. Çünkü geçen hafta Samsak günü forumdakinde yoktu. Orada tipte varmış. Orayı aradığımda bu, yani söylediler. Oraya gideceğim, bir tane ondan alacağım, deneyeceğim. Bu yüzümün gözümün şişliği niye böyle bilmiyorum. Şu an saat dokuz buçuk kızlar. Birazdan çıkarım saat onda. Daha Fort'a şey atacağım. Kindersitze atacağım. B M W ile gitmeyeyim dedim. Bugün Ford'la gideyim işe. B M W evde yatsı çok tank harcıyor. sekiz litre yakıyor. <laughs> Git gel git gel. O yüzden um, seti, Kindersitzi Ford'a atacağım. D M, önce bir postaneye gideceğim. Oradan da bir D M'e gidip işe geçeceğim kızlar. Bu arada bu bana iş teklifi yapan kadın vardı ya. Hala beni arıyor. Ee, ne zaman geleceksin konuşmaya? Neden gelmiyorsun? Ondan sonra bugün dedim ki ya evin yok. Erken gideyim onun yanına. Dedim bir gideyim de ne istiyor bir öğreneyim. Hani kadın artık diyeyim yok istemiyorum ya da rahat bırak ya da istiyorum. Hani bir konuşayım dedim. Ama kadında yazdım saat onda terminim var mı on buçukta diye. Kadın dedi yok dedi, orada müşterim var dedi. O, o istiyorsan on ikide gel. on ikide de ben işe başlıyorum, gidemem. Yani o da bugün kaldı. Kadın yani bırakmıyor yakamı, ne yaparsam yapayım aramıyorum. Geri yazmıyorum ama hiçbir şekilde bırakmıyor yakamı. Neyse.
Ee, orası da şu oldu. Yani bir postaneye gidip oradan da tipe uğrayacağım D M'e. Oradan da çıkarım, işe giderim kızlar. Size de paketimi arabada gösteririm artık. Ah, var ya her yerim ağrımış. Bir insan, yani ben iki kişinin işini yaparsam ertesi gün böyle oluyorum işte. Ben anlamadım zaten. İşe çalışmak istemeyen insanlar niye işe geliyor? Sırf o parayı almak için işe geliyorlar. Ama hak, gerçekten hak. Yani çok hakkıma girdiler dün. <laughs> Abi çalışmıyorsun git, yapamıyorsan git. Sen neden oradasın? Senin oradasın diye zannediyorlar ki sen o işi yapıyorsun. E yapamadığın için de ben yapmak zorunda kalıyorum. Ertesi günde bu durumda oluyorum kızlar. Neyse hayırlısı olsun, kolum ağrıdı. Sonra görüşürüz. Kızlar şimdi <clears throat> buradan site aldım. Ee, bu arabaya koydum. Ve gideceğim. Çok soğuk kız. Bakın nasıl kar yağmış. Dur arabayı kilitleyeyim de sonra unutmayalım böyle. Acayip bir şekilde kar yağmış kızlar. Şuraya bakın. Aşırı soğuk. Nihayet kızlar paketime kavuştum. Alabildim. Gerçekten insanlar bazı yerlerde çalışmaması lazım. Postane gibi yerlerde bu işi yapamıyorsa. Uğraştırıyorlar. Sadece uğraştırıyorlar. Başka hiçbir şey değil. Ee, şimdi şeye gidiyorum kızlar. Tipe gidiyorum D M'e. Ondan sonra işe geçeceğim. Saat zaten on buçuk olmuş. Kızlar şimdi, ben şimdi şeye geldim. Tipe geldim. Burada Ernst Family var. Biraz orada bakınıyorum. yirmi dokuz euro bakın. Ama içi bayağı sıcak. Burayı hızlandırmam lazım. Şarkı çalıyor. Hiçbir şey lazım değil bana da böyle bakınıyorum işte. Şu elbise kötü değilmiş. Şöyle göstereyim size. on yedi euroya düşmüş. Aa, bakın bu da çok güzelmiş. Gerçekten. İkili böyle birleşikmiş bakın. Ab yirmi beş euro diyor. Fiyatına bakayım. yirmi yedi euroymuş. Yani ceket altmış dokuz euro. Oo, bayağı kalın ama. Neyse kızlar ben buradan çıkayım. Bir şey lazım değil bana zaten. Çok para harcıyorum yoksa.
yirmi euro yani. Şimdi bir apoteke gideyim, Nuroflex alacağım. Bir de şeye gideceğim. Anam burada Teddy de vardı değil mi? Teddy'ye de bakarız kızlar. Hem size biraz bir şeyler çekerim. Önce bir D M'e gidelim. Şuradan hemen Nuroflex Saft aldım kızlar. Halit de evde yok. Dün o yüzden aldım dedim. Şimdi bir D M'e gidelim. Bakın kızlar, Neo Nails burada. Görüyor musunuz? Şöyle burada renkler de var. Wow. Şu folyeler ne kadar acaba ya? Bana lazım aslında da. Fiyatı nerede kız? altı kırk beşmiş. Şundan bundan alayım bir tane, lazım oluyor. Bakın burada da renkleri var. Wow. Bunların tanesi Lakpes. Yani değişik renkler. Burada da var renkler. Bu renkleri bir seçmem lazım. Keşke bir renkler. Aha burada mı? Hı hı. Bakın şuradan renklerini seçebiliyorsunuz. Yani şu güzelmiş. Kızlar bakın burada on beş euroya düşmüş otuz eurodan. Bir de şunu aldım, folyeyi. elli tane çıkıyor altı euroya. Bir de şu aseton aldım bir tane, bu iyiymiş bunları çıkarmak için. Aynen şunun içindeki kırmızıyı Funda'ya veririm. <laughs> Funda kullansın. Ben de kalanları kullanırım. Yani tanesi normalde on euro iken böyle dört tane on euroya almış olacağım kızlar. Aynen ben şimdi bir e, şunları alayım. Bu da altı euro mu ne şu asetonda. Ama işte tuttuğu için alıyorum. Bakın bu renkler de güzel aslında. Ama ya ben zaten çok yapmadığım için o yüzden bir tane renk. Bakın bu tipin içinde var ama başka yerlerde yok kızlar yani. Şurada paketli de var. Şurada ekstra şeyler de var. Bu neymiş kız? Manikür shop diyor. Şunları bir alayım çıkayım. Aynen. Şu çanta ne kadar güzel.
Şu parfümden vardı. Halit bana almıştı. İki kere sıktım, sonra kınaya gittim. Kınada çat düştü, kırıldı. Komple parfümüm gittiydi. Çok güzel ya. Şu parfüm bakın doksan beş euro. Yazık gitti. Bir daha da aldırmadım. Kıyamadım artık paraya. Ama çok güzel kokuyor. Favori parfümüm bu. Şu Alien. O da çok favori parfümüm. Bir de bu. Şu üçü. Üçü de güzel. Çok seviyorum. Yani üçü de çok güzel kokuyor. Kızlar bakın burada ne buldum. Yazın yediğimiz dondurma otomatı varmış. Ben şok. Bunu yeni getirmişler. Bunu kesin getirmem lazım. Bakın şu çok güzel. Bu da çok güzeldi. Oh my god. Bunu çocukları buraya getirip dondurma almam lazım. Ben şok yani. Çok güzel bir dondurmaydı. Şu an canım istemiyor ama ama yemeyeceğim, yok. Şimdi bir Teddy'ye gidelim. Eşyalarımı aldım kızlar. Size gösteririm. Biraz size Teddy'yi de göstereyim. Bayağıdır Teddy'ye gelmiyorum kız. Vay. Ledli şapka varmış. Hı hı. İnsanlar işte böyle bayağıdır gelmediği yere on dakika yirmi dakika oyalansın gitsin yani. O ben oluyorum o insanda. <laughs> Kızlar, Teddy'yi çok seviyordum eskiden. Hep geliyordum da. Bayağıdır gelmiyorum. Yani oyuncak bakıyorum şu an ama almayacağım. Daha geçen hafta aldık oyuncak. Aslında bu çok güzelmiş. Bakın oyun şeyi. Üç tanesini yan yana getirme oyunu bir euro. Kim koyduysa insan geri yerine koyar. Buraya koymaz. Şu kuaplar on iki euroya düşmüş. Çok güzel. Artık yeni evim olursa alırım. Bir şey lazım olmayınca ne kadar güzel böyle bakın çıkıyorsun. Dekor eşyaları nerede acaba? Burayı değiştirmişler. Bayağıdır da gelmiyordum zaten. Kız dekor eşyaları nerede? Şuna bakın, her yer Lieferung dolmuş. Bakın. Benim kardeşimde de var bundan. İçine su falan koyuyor. Ne kadarmış? sekiz euro. Gayet iyi.
Bayağı da büyükmüş ama acaba şey mi? İyi mi? Yani sağlam mı? Pek zannetmiyorum ama. Neyse. Pink stuff. Şunlar çok güzel. Şöyle güveç tabakları da güzel aslında, biliyorsunuz mu? Böyle büyüğü olsa güveç yapacağım. Wow, bu vazo da güzelmiş. Kaça? on euro. Bu vazoya şey takmışlar, Sicherung. Çalmasınlar diye. Normal. Çünkü bu dünyada her şey çalıyorlar. O ben Eugendorf'taki e, Teddy çok güzeldi kızlar. Orası baya büyük. üç euro. Şu siyah taslar. dört euro iki tanesi. Hmm, bu tarafta yok. Ben bir Funda'yı arayayım da sorayım, istiyorsa alayım ona şundan. Kızlar şundan aldım kendime bir tane lazımdı. Bir de Funda'ya şunu aldım. Pembesi. Hepsi çizikti. O yüzden bunu aldım. Bunu Funda istiyoruz zaten. Güle güle kullansın. Kızlar size bir şey göstereceğim. Bakın bir. Çok güzel değil mi? Bakın. Bir de şu. Bu, e, bu çok güzelmiş gerçekten. Anne bu videoyu izleyeceksin yarın. Gerçekten işlerimi hallediyorum. Yani gezmiyorum. Çaktırmayın. üç euro buru. Altındaki ne kadarmış? Altındaki de üç euroymuş. Yani ikisi şöyle altı euro. İsterseniz yanına Seifenspender de koyun. Aa, bu buraya sığmıyormuş. Şöyle. Bu da dört euro mu? üç euro. Aa, bu da iki euroymuş kızlar. Şöyle. Acayip güzel duruyor ama bakın.
Neyse. Fadime kaçar. İşe kaçmam lazım kızlar. Ya, gitmeden yoruldum yani. Şöyle bir tane çöp lazım benim mutfağa. <laughs> Hümera'ya selam söylüyorum. Hep diyor ki bana senin mutfakta çöpün yok. Aynen. Neyse ben bir gideyim kızlar, çok konuştum. Şunları alayım. Ben şimdi aldım eşyalarımı ve gidiyorum. Sadece şunu aldım yani. dokuz doları verdim yine çıkmadan. Neyse çok da Funda'yı mutlu edeceğim. O bayağıdır arıyordu böyle büyük. Bulamıyordu. Bana da hep diyordu ki işte burada var, şurada var mı sence? Bak bir. Buldum artık, kurtuldum. Funda'nın burada var mı? Lidl'e geldiğimde söyle, Aldi'de var mı demesinden. Çünkü artık bulduk büyük. Güle güle kullansın. Ben şimdi işe gitmem lazım kızlar. Saat on biri geçti. Paketimi de size hemen arabada göstereyim. Ya da arabada gösteremem. Jogging anzug var. Eve gidince gösteririm kızlar. Aynen. Ya. Teddy'de de güzel şeyler varmış yani, bakabilirsiniz. Hiç yoktan. Vakit geçirin kızlar, para harcamayın. Diyene bak, ben harcıyorum her seferinde. Ama neyse, yarın yarından sonra evden çıkmam artık, ne yapayım. <laughs> Hadi inşallah. Çok zor para harcamamak gerçekten. Kızlar ben şimdi işe geldim ve çalışmaya gidiyorum. Çok yorgunum, istemiyorum ama mecburum. Gidip çalışayım biraz. Biraz daha yorulayım bugün. Yarın daha pert olmak için. Aynen. Bence böyle yapalım. Kızlar şu halime bakın. Tam üç saattir eksi yirmi iki derecedeyim. Ya üç saat olmadı tamam ama iki saattir eksi yirmi bir derecedeyim. Bütün içerideki malları x'ledim. Ve her şeyi şeyine göre yerleştirdik. Datumuna göre yani. İnanamazsınız yani her yer arkam görüyorsunuz mu? Yani şunların arkası hep kisti daha. Nasıl göstereyim size? Bakın şurası ve şuralar hep arkalar kisti. Dondum yani, görüyorsunuz ellerim buz gibi buz. Ah, vallahi işte çok bir şey yok, her işin bir zorluğu var. Bu işte görüldüğü gibi kasada oturmakla değil yani, her işi yapıyorsunuz. Ah, gerçekten aşırı bir şekilde yoruldum.
Hepsinin tarihine bakıyorum. Tarihine göre yerleştiriyorum. Anam düşecek. Ve üstelik bir de eksi iki, yirmi iki derece. Şuraya bakın, ellerim nasıl doldu. Tabii eldiven var. Ama bu eldiven de pek fayda etmiyor. Artık ceketimi giydim. Şapkam da evde. Şimdi bir de şunları yapacağım kızlar. Ay bakın işte eldiven giydiğimde kapanmıyor. Şimdi bir de bunları rausfahren edeyim restantları. Ondan sonra şurayı güzelce böyle bakın sildim. Temizleyeceğim. Şunları sürdüydüm zaten. Ondan sonra işimiz bitti. Bunlar da yarınki sabahki ekmekler. Bunlar niye ya? Bunlara bakmam lazım. Şimdi ben bunları temizleyeceğim bakın. Her şeyi indirdim aşağı. Kapatmadan dükkana son kırk dakikamız var. Ve buraları temizlemeye başlayacağım. Kızlar ben çıktım şimdi. sekizi kırk geçiyor. Annemgile gidiyorum. Ee, evini almaya. Ondan sonra da eve gitmem lazım çünkü Halit dokuzda işe gidecek ya da dokuz en geç beş geçe. Hemen eve gidip e, Halit'i işe yollamam lazım kızlar. Yoksa çocuklar maalesef e, yalnız kalırlar evde. Onu da istemiyoruz. <laughs> E, temizliği falan bitirdim. Ekmekleri yaptım. Ondan sonra da çok şükür çıktım. Ve artık bu hafta son haftaya çalışıyorum yine. Hangi gün bilmiyorum. Salı çarşambadır büyük bir ihtimal. Bu hafta pazartesi salı çalıştım. Ve Wochenende. <laughs> Allah'ım ya. Ay, iki gün çalışıyorum. Pert. Neyse ben bir evini almaya gideyim kızlar. Funda'ya da hediyesini vereyim. Funda da annem demiş. Çok sevinecek. Sonra hemen bir eve gideyim. Sonra evde size Trendyol paketimi ve her şeyi gösterir. Sonra kapanış yaparım. Bakalım bir ne kadar çekmişim bugün. Çok çekmediysem yarın da devam çekerim. Bilmem artık. Kızlar çok uzatmak da istemiyorum hep videoları. Canınız sıkılmasın diye.
Bu aralar bir de iki gündür bugün yüklediğim vlog gece on ikide yüklenmiş. Normalde ben hep ayarlıyorum bir gün önceden çektiğim için ertesi gün saat on ikide yüklensin diye. Ama nasıl bir ayar yaptıysam iki üç keredir böyle oluyor. Gece on ikide yükleniyor. P M yapıyormuşum. A M mi? Artık ne İngilizce saatler yazıyor ya. Onu tabii dikkat etmiyorum. Ondan sonra gece on ikide vlog yükleniyor. Dün gece kalktım. Saat kaç? dört müydü? beş miydi? Bir baktım. E, vlog yüklenmiş. yüz otuz kişi izlemiş. <laughs> dört saatte. Allah'ım yarabbim, geri sildim vlogu. Sonra yeniden yükledim. Ondan sonra bugün size kaçta yükledim vlog? on birde mi ne yükledim? Böyle hatalar oluyor işte. Hem iş hem ev hem çocuk hem vlog. Yapacak bir şey yok. Neyse kızlar, ben bir gideyim. Ondan sonra görüşürüz. Kızlar çocuğum uyudu yazık ya. Hemen bunu bir yatırayım. Sonra görüşürüz. Kızlar size hemen kısaca ne aldıklarımı göstereyim. Şöyle iki, iki paket peynir aldım. İkinci ayın zaten yirmi üçüne kadar, yirmisine kadar şey var. Tarih var. Şunlardan aldım. bir kırk dörde düştüydü. Ve şöyle balık ucuzlamıştı. yirmi dokuz eurodan on beş euroya. Bir tane bundan aldım. Kaç kilo kız bu? bir kilo dört yüz doksan bir. Bunu yine kesip kesip difrize atacağım ama bugün yapamam, yarın yaparım. Olmadı yarın bir de yemeğini yaparım bunu. Hemen koyayım. Kızlar Halit bugün kavurma yapmış. Ellerine sağlık. Bir de pirinç pilav yapmış. Çok güzel olmuş. Hemen size başka aldıklarımı göstereyim. Bugün D M'den şundan aldım kızlar, bakın. Böyle aloe şeylerinizi çıkarmak için tırnaklarınızı. Böyle üstünde watte peti de var. Yapınca gösteririm size. D M'de. Teddy'den bunu aldım. Böyle pudra sürmek için bir euroydu. Bir paket. Ondan sonra şöyle e, asit, asit tonu aldım. Şu bu markadan, Neon Nails'in markasından. Bu da altı euro muydu neydi? Ondan sonra yüzde elli buldum bunu yani. Ben bugün yüzde ellici oldum yani. Bakın kızlar şu renkler. Görüyorsunuz mu? Ha. Bunu yüzde elliye aldım. Bu da otuz eurodan on beş euroya düştüydü. Aynen. Ee, alışverişimiz bu kadar. D M'e yirmi altı euro verdim. Lidl'a Allah bilir kaç para verdim bugün. otuz, otuz euro yakın verdim kızlar. Nuroflex aldım. on üç euro çıkmış Nuroflex. Ondan sonra Teddy'ye verdim. yirmi euro yakın. Yani bayağı para harcadım. Neyse. Trendyol paketimi. Aa, daha burada da eşya var kız. Burada ne almışım? Ha, şu hediye çıktıydı. Alışveriş yapınca böyle Lidl'de hediye veriyorlar ya hani. Bir bütçeye geçince. Sonra çocukları okula koymak için şöyle üç tane <laughs> Bir şey aldım. üç tane banana muz aldım. Niye biliyorsunuz mu? Oraları temizlemek zorundaydım ve üç tane kalmış dedim. Onu da ben alayım. Çocuklara koyarım okula. <laughs> Şunu düşünün ya, temizlik yapmak için bir şeyler satın alıyorum. Ve liçiler çıkmış. Bakın bu liçilerin Türkçesini bilmiyorum. Ama siz de biliyorsunuzdur. Şöyle liçi. Bunu böyle e, denemedim daha. Einfach aldım çocuklara koymak için. Şöyle şunu şöyle soyuyorsunuz kızlar. Durun öbür kameraya geçeyim. Heh, liçi şöyle. Biliyorsunuzdur. Türkçesi ne olduğunu bulursam yazacağım. Şunu şöyle soyuyorsunuz. Daha bu sene ilk kez deniyorum. Gördüm dedim biraz alayım çocuklar yarın yesin. Şöyle kabına. Tadı güzelmiş. Şöyle bir tane çekirdeği çıkıyor kızlar. Aynen. Bundan da şöyle bir iki yüz gram falan aldım. Kilosu altı doksan dokuzdu. Kızlar ben bugün pert oldum. Üstümde bakın. At, şeyim var. Gömleğim var. Normal kazağım var. Bir de bu kazağım var. Bunu verdiler, mecbur gezmemiz lazım bu hafta. Um, aynen. Ve üstümde daha hala Lidl ceketim var. Yani düşün hala üşüyorum. Neyse kızlar, burada videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bunu izlediğinizde çarşamba yarın yükleyeceğim hemen. Yarın yine vloga başlarım. Um, Trendyol paketim orada duruyor. Onu yarın gösteririm. Yarınki vlogumda gösteririm. Yoksa çok uzun olacak. Artık kusmaya başlayacağım böyle yorgunluktan. O yüzden e, burada kapatıyorum kızlar videoyu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. <sighs> Şunları çok merak ediyorum. Başka vlogda görüşmek üzere. Bay bay.